Yeni favori kafe. <laughs> Geldik yine buraya.
Bugün resmi olarak okulun son günü. Rümeysa bana hediye almış.
Tadın, tadın.
I know. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir hediye.
Yeni arkadaşım gördünüz mü?
Ben tanıştım, çok iyi biri. <laughs>
Bugün son sunumu da yapıp bir daha görüşmemek üzere buradan gidiyoruz.
Evet.
Yarın da mezuniyet.
Yarın mezuniyet töreni var.
Ben bunu nasıl yapacağım mezuniyet?
Şey yapma. Photoshop'larız onu. <laughs>
Şuna bak ya. Yeni bir oluşum.
Pis, buradan da pis kart mı? Pis kart mı? Ne cart curt. Oradan oraya klonlama yaparız. <laughs>
Son, son sunumumu verdim.
Arkadaşlar.
Çok şükür ya Rabbim. O kadar mutluyum ki.
Son sunumu verdik ve geçen sunumki gibi berbat bir sunum olmadı.
Mükemmel. <laughs>
Herkes çok beğendi. En korktuğumuz hoca bile aşırı beğendi.
Ve en korktuğumuz hoca en güzel yorum yapan hocaydı.
Evet, kesinlikle çok güzel bir yorum.
Bu ses ne? Bayıldım ya canım hocam.
Sahnede kendimi alkışlattırdım arkadaşlar.
Evet. <laughs> Ben seni alkışladım lan.
<laughs> Diğerleri de alkışladı.
Evet işte ben, ama ben en yüksek ben ben.
En büyük destekçi.
Herhalde. Aşk yaşayan keçiler mi? Aşk yaşayan keçi bir, ben sıfır. Dan, dan, vlog. Vlog.
Gel kamerana ver, çekeyim seni.
Kamera kötü, normalden çek.
Yoruldum.
Dan dan daran. Bugünkü dilekleriniz, düşünceleriniz nelerdir Nazo?
Ee, çok güzel hissediyorum kendimi. Sen nasıl hissediyorsun?
Ben de seni çok güzel hissediyorum. <laughs> Ben de çok güzel hissediyorum.
Çok güzel almışsın. Mutluyuz. iki bin yirmi beşi bitirdik. Artık okula gelmeyeceğiz.
Evet.
Artık çalışma hayatıyla oynayacağız.
Çiçeklerimizin güzellik.
Benim bir tane çiçeğim var. Rümeysa sabahtan beri kendi çiçeklerini çektiği için benim hiçbir fotoğrafta çiçeklerim gözükmüyor arkadaşlar.
Yalan, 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 yalan söylüyorsun.
Durun, iki bin yirmi beş gitmeyin. Daha kapıyı kafada söyleyeyim.
Senin o güzel yüzü suyu hürmetine amadeyim. Vallahi öldüm sana. Hadi ya.
Merhaba. <laughs> Yine ben. Yine Rümeysa ve yine farklı tatlar.
Yine ben, yine ben, yine ben. Getirdik.
Heyecanlı mısınız diye sorarsanız acile gidecek miyim diye böyle bir merak içerisindeyim.
Yani yok, yok. Sevdiğim her şeyi deneyeceğim. Bana ait şu an güzel.
Beni biraz ürkütüyor ama olsun olsun.
Yani.
Arkadaşımız için çiğ tavuk da yeriz.
Ben de.
Şüpheli.
Mayhoş diye bir şey söyledik. Mayhoş cümle içinde kullanabilir misiniz?
Neydi? Dur söyleyeceğim cümleyi unuttum.
Gerçekten mayhoş hissediyorum burada.
Bence kapat kapat. Evet. Asla hazırlanmamış gibi.
<laughs> Ben iyi bir insanım.
Çok.
Kayıtlara geçsin.
Ben Polatlı'da Elif'im. Kalp. Kalp yapıyoruz. Bizim kalp yapamayız.
Ben bir ceviz ağacıyım. Gülhane Park'ta.
Sen şu an şey yapıyorsun.
Ha, biliyorum.
Benim asla onu çözememiş.
Bugün geldik Eminönü'nün güzelliklerini arkadaşımıza.
Bugün ben kaybolmadım. Mesela bana ineceğim yeri gösterdi umarım.
Ben dün ona yazdım ki Beşiktaş meydanında in. Adamı demiş ki Deniz Müzesi nerede?
Çünkü dönüş yolunda Deniz Müzesi durağını gördüm. Beynim şeyine kodlanmış.
<laughs> Kabataş'a kadar gitmiş.
Bilinçaltım kodlanmış.
Kabataş'tan abi sonra geri getirmiş.
Şoför amca beni biraz azarladı. Dedi kızım oradan geçeli çok oldu. Sen ne yapıyordun dedi. Ben de kulaklıklarla müzik dinliyordum orada. Çıkaramadım kulaklıklarımı utandığım için.
Az bile yapmış abi. Ben yapsam beni...
Amca biraz böyle bana kızdı ama ben mahcup olunca acıdı bana. Dedi otur ben sana dedi ineceğin yeri söyleyeceğim.
Sana az kızmış.
Tamam.
Bize daha çok kızıyor.
İşte sanırım yabancı olduğumu anladığı için merhamet ediyor.
Başka biri arıyormuş. Kara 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 gözler.
Benim boyum biraz kısa oldu.
Gel. Let's go. Güzel güzel.
Şey ya bir ara sana bir sır vereceğim vardı.
Gel. Bir, iki, üç. Sana bir sır vereceğim ve en sevdiğim tilki.
Değil mi?
Herhalde benim gençliğim.
İşte orada sanki bir kaçırılma şeyi vardı ya, final bölümüne böyle dört beş bölüm kalmış.
Evet evet depoya gitmişlerdi.
Orası sanki oralı bir yer değil değil mi?
Hayır be ya.
Ben burayı acaba hangi dizide gördüm? Bir yerde gördüm.
Poz ver hanımefendi.
Ben mi?
Evet.
Ben mi yalnız başka bir şey sanıyorum?
Evet. Vah.
Aa, ben burada aynı var zannediyordum. Gizem. Sevdi mi Topkapı'mızı?
Çok sevdim, bayıldım. Harika, çok büyük.
Büyük, yorulduk ama güzel. Neredeyse iki saattir bu Topkapı'yı geziyoruz. Yorulduk.
Saray yapın yapın da. Ne gerek var bu kadar büyük saray?
Dört avlu. Gez gez gez. Maşallah güzeldi. Mübarek.
Çok güzel şeyler vardı ama çok mutlu oldum gezdiğim için.
Şimdi gidelim yemeğimizi yiyelim. Çayımızı içelim. Kendimize gelelim.
Tabii efendim, tabii efendim.
Bana kahve. Sabahtan beri kahve içmediğim için <laughs> hafif bir esneyip duruyorum.
Uyandıracağız arkadaşı.
O da bizim ayıbımız olsun. Bu aralar bugün fragmanda umduğun karlara, ay, <laughs> umduğun dağlara karlar mı yağdı şarkısı çalıp durdu.
Evet, öyle bir şeyler oldu. Şu telefonu orada tutmasam ben bir tedirgin olurum ben.
Umduğun dağlara.
Kız Kulesi. <laughs> Ben de daha çok var.
Severiz.
İstanbul'u gece daha çok severiz.
Tabii.
Neyse.
Efendim.
Bir şey sarsılırız marsılırız. İçeri al şu telefonu. Kanka al şunu.
Bir şey olmaz.